Selam, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Bugünkü güncel enerjimiz arkadaşlar, aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltında olası geleceklerle alakalı ne olacak bu ilişkinin döngüsü? Nasıl bir beraberlik enerjisi içerisinde olacaksınız? Nasıl bir sonuca varacaksınız? Bunlarla alakalı sorularınıza net cevaplar bulacağınız bir açılım olacak arkadaşlar. Hazırsanız gelin hep birlikte aklınızdaki kişinin en derin bilinçaltına inerekten duygu, düşünce, aura okumaları diyoruz biz buna. Sizin hakkınızdaki düşünceleri, eylemleri, döngüleri, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız? Bunlarla alakalı net açılımlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız bütünün hayrına olmasına niyet ederekten ilk önce şöyle bir tarot açılımımıza başlayalım. Güncel enerji akışlarınızı okuyalım. Sonra neden, niçin yapalım. En sonra da aklınızdaki kişiden gelen duygu ve düşünce ne varsa hepsini konuşturalım arkadaşlar. Hazırsanız başlıyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Size bekletmek istemiyorum. Aça aça gidelim. Öncelikle arkadaşlarım, aile iç huzursuzlukları olan bazı arkadaşlarımızın enerjisini görüyorum. İlişkilerinizde ailesel problemler, onun ailesi, sizin aileniz ya da onun ailesiyle alakalı ciddi problemlerin olduğu bir döngüden geçtiğini, sınırlarını bilemediğini, her şeye arkasını dönmek istediğini, ciddi bir kaosun, ciddi bir tartışmanın, ciddi bir döngünün içerisinde olduğunu söyleyen bir enerjiye sahip aklınızdaki kişi. İlişkilerinizde bir takım aile büyüklerinize kadar sıçrayan travmalarınız olabilir ya da öğrenilen yasaklı bir şeyin ortaya çıkması, gizlenen şeylerin duyulması gibi bir takım sıkıntılarınıza sebebiyet verdiğiniz kaoslu bir döngünün içerisinden geçiyor musunuz? Evet arkadaşlar, iş alanlarınızla alakalı ya da aklınızdaki kişinin sizlerle alakalı, sizin aklınızdaki kişinin olabilir ya da sizin iş frekanslarınla alakalı iletişimsel boyutlarınızla ilgili beklediğiniz bir haber, gördüğünüz o iletişimle ilgili bir takım beklenmedik döngülerin, beklenmedik iletişimsel boyutlarının ifşa edilmesi, ortaya çıkması, görüşmelerinin görüşülmesi, yani geçmişte görüşülen bir döngünün tekrar yeni gündeme gelmesi.
Ya da iletişimsel boyutlarla alakalı hiç beklemediğiniz bir frekansın ortasında bulacağınız bir enerjiyle karşı karşıya kalabilir misiniz? Hemen şuradan baktığımda dönemsel böyle ilişki frekanslarınızda arkasına dönen size olabilir, çevrenizde olabilir. Bu ilişkide dönemsel böyle arka dönüş, dönemsel böyle dönüşler var arkadaşlar. Peki nasıl bir dönüş dersek arkadaşlarım? Her ikinizin de ilişki frekanslarınızda belirsizliklerinize kattığınız, hani gitgelli frekanslar yaşıyor olabilirsiniz, küsmeli barışmalı bir enerjiden geçiyor olabilirsiniz. Ve sonra düşüncelerini tekrar hayata geçirme, yani dönemsel dönüyor, bir kısa döngü gibi düşün. Sorunların tekrar gündeme gelmesi ama bunu tekrar toparlama, tekrar aynı şeyleri yaşama gibi durumlarla karşı karşıya kalıyorsunuz. Evet, aklınızdaki kişi beni düşünüyor mu diyen arkadaşlarım size düşünüyor. Beklenmedik bir döngüde gelişler, mesajlar, iletişimsel boyutlarla alakalı size adımlarda bulunacağını söylüyor. Ama uyumu yakalayacağınız bir konuşma yapacaksınız. Özellikle mesela herhangi bir ayın hani bir gün içerisinde olur, 2 hafta içerisinde olabilir, bir hafta içerisinde olabilir. 2 ve 1 veriyor çünkü. Bazı arkadaşlarımızın bir gün, bir hafta içerisinde, bazı arkadaşlarımızın 2 gün, 2 haftalık bir periyot enerjisinde uyumu yakalayacağım derken ufak çaplı iletişimsel boyutlarınızda birbirinizi yanlış anlamalar, kırılmalar, iç huzursuzluklarınız tekrar döngüye girmesi, unutulan bir konunun tekrar gündeme gelmesi, onlarla ilgili tartışmalara sebebiyet vereceğiniz bir döngüyle karşı karşıya kalacakmışsınız. Evet arkadaşlar, siz ne kadar çok geçmişle alakalı yaşamış olduğunuz o kavgalarınızı üstüne örttük, artık bu konuyu bir daha açmayalım, bu konuyu tekrarlamayalım dediğiniz takım konular var ya hani, bu tarz olayları tekrar gündeme getirecek olan her ikiniz de biri açıyor, biri toparlıyor, biri savunuyor gibi gibi bir takım olaylar var. Artık hani bu yaz mevsiminde özellikle hani şöyle söyleyeyim, hadi böyle Mayıs ayından itibaren diyelim, hayatınıza beklediğiniz o iletişimsel boyutlar gelecek. Kimse arkasını döndüyse tekrar hayat enerjinize gireceğinize, hayatınıza renk katacağınıza özellikle diyor ki bakın arkadaşlar 8, 18, 28. 8 gün içerisinde olur, saat 8 gibi olur, 18 gün içerisinde olur, saat 18 gibi olur. Herhangi bir ayın 8, 18, 28 gibi olur. Hani o meyvesini çabaladığınız bir boyut vardır ya, hani hayatınıza girmesini istediğiniz, belki uzun zamandan beri çok kaygılandırılan, çok üzen, size hani niye, niçin diye sebepler aradığınız bir konu da olabilir. İşte bunlarla alakalı net enerjilerde olacağınız bir iletişimsel boyutta karşı karşıya kalacakmışsınız. Şimdi arkadaşlar Olumlamalarınıza bakacağım. Şimdi bir haftalık bir enerjimizde bizi neler bekliyor, ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacağız? Bizi net bir şekilde uyanışa geçirsin. Biz ne yapmamız gerekiyor? Biz bu döngüde, bu ilişkide, bu birliktelikte, bu olası frekanslarda neye dikkat etmemiz gerekiyor? Uyarıcılarımız ne? Ne var bizim enerjimizde? Net bir şekilde bizi buradan aydınlatsın diyorum. Öncelikle arkadaşlar, hani deriz ya, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Kendi özünüzü bulacağınız bir frekans olacak. Yani ne gibi derseniz bir güce sahip olacaksınız. Ha, bu zamana kadar sustuğunuz, iç huzursuzluklarınıza sebebiyet veren bir takım olaylar olabilir. Belki sömürüldüğünüzü duygusal bir boyutta, belki maddi manevi konularda iç huzursuzluklar yaşıyorsunuz. Hani bu sizin en büyük kaosunuz, en büyük tartışmanız olabilir. Artık bir kapının, hani bir fırsatın kapatılması, bir tekrar yeni bir ışığa gitmek, yeni bir birine tekrar bir şans vermek gibi durumlarla karşı karşıya kalacak mısınız? Peki burada hayatınızdaki o güçler, yani ne gibi? Hani ben bundan sonra nasıl hareket etmeliyim, nasıl davranmalıyım dediğiniz bir takım konular var. Şimdi arkadaşlar dönüşmenize, yani siz bazen, evet siz de hani bazen soğuk bazen sıcak olabiliyorsunuz. Bazen olur diyorsunuz, bazen olmaz diyorsunuz. Bu dengesizlik, bu ikilemden tamamen kurtulacaksınız. Ve burada arkadaşlar varlık enerjisi ne gibi? Yeni finansal fırsatlar, yeni iş imkanları, beklediğiniz haberler, iletişimsel boyutlarla alakalı hani neden, niçin diye sorguladığınız bazı olayları toparlama enerjisine gideceksiniz arkadaşlarım. Ve hayır diyor. Aceleci davranma. Mesela burada beklenmedik bir gelişmenin gündeme gelmesi, unutulan bir ilişkinin, unutulan bir davanın, dosyanın tekrar gündeminize gelmesi. Yani belki bir ailesiniz, daha önce kaoslar yaşadınız, büyük problemlerden geçtiniz, ikinci baharınıza geçtiniz ya da ikinci bir şans verdiniz bu birliktelik enerjilerinize. Tekrar aynı döngüye gitmeyin. Bu enerji hani birazcık beklemede kalın. Aceleci davranmamanız gerektiğini söyleyebilirim. Evet, bundan sonra evet dönemsel size arkasını dönen kim varsa, ne varsa, yarım kaldığınız ne gibi olaylar varsa, aşk, iş, para ya da şöyle söyleyelim, yaptığınız, beklediğiniz bir şeyin tekrar yarım kalması, okul, yani kariyer, artık ne varsa Bundan sonraki enerjilerde neye karar verirsiniz verin ve yarım kalan frekanslarda tamamlamalar olacak. Bundan sonra mesela size arkasından dönen kim varsa tekrar hayat enerjinize girecek ve bundan sonraki frekanslarda daha güzellik frekanslarıyla iletişimsel boyutlar olsun, şans isteme, hani sizi daha güzel görme, sizin için bir şeyler yapma. Bu zamana kadar belki çok siz çabaladınız. O hep geri kaçtı. Bir takım üzülmeleriniz oldu. Hep kırıldığınız takım konular oldu. Artık hayatınıza çok güzellikler gireceğini göreceksiniz. Ne dedik arkadaşlarım burada? Karmaşıklığın üstesinden geleceğiniz bir döngünün içerisinde olacaksınız. Yeni fırsatlar, yeni iş fırsatları, yeni aşklar, yeni bakış açısı, beklediğiniz o fırsatların önünüze gelmesi. İyi ki de burası kapanmış, bak ben hani iyi ki de sen benimle bağımı kestin, bak ben senin yepyeni bir sayfa açıyorum, yeni bir döngüye geçiyorum, yeni bir hayat, yeni bir döngü, her konuda hayatınızda çok güzel gelişmeler olacağını söylemek istiyorum. Gitmek istediğiniz yerleşim yerleri, ani kararlar, yerleşim frekansları ya da seyahatler, bunlarla alakalı apar topar böyle kurulacağınız ya da acabalarınızın olduğu bir döngüden çıkacak mısınız? Tezahürde kalın. Hani bazen sorgularız ya, niye ben bu döngünün içerisindeyim? Niye ben bunu yaşıyorum gibi. Evet, sen iste ve olacağını göreceksin. Hobiler, yani sevdiğiniz şeyler neyse onlarla daha çok uğraşlar sergileyeceksiniz. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirme, sevdiğiniz şeylerle uğraşma, o iş olsun, almak istediğiniz bir şeyler için çabalama gibi durumlarla karşı karşıya kalacaksınız. Her şey olması gerektiği gibi gelişecek arkadaşlar hayat enerjinizde. Evet, bir problem vardır. Ama ben bu problemi yaşıyorsam bunun olması gerekiyor ki ben bir uyanışa geçeyim. Ben bu konudan bir ders almam gerekiyor. Tekrar bu sınavı yaşıyorsam bu dersi vermem gerekiyor. Ben buradan ne çıkarttım, ne çıkartmalıyım dediğiniz bir enerji içerisinde olacakmışsınız. Şimdi arkadaşlar ben burada duygu ve düşüncelerini aklınızdaki kişinin bilinçaltı enerjilerine girmek istiyorum. Evet, güncel enerji frekanslarınızı ne verdik? Bazı ailesel kavramlarınızla alakalı sıkıntılar yaşadığınız bir ilişki frekansınız var. Belki evlisiniz, belki nişanlısınız, belki yıkımlar yaşadınız ama artık bir kapının açılması, bir tekrar hani belki pişman olmasını istediğiniz bir döngü var. Tekrar hani affedeceğiniz bir alan var. Geçmişinizdeki kapının hala da kapanmadığını, tekrar gündeminize geleceğini, hala sizi çok düşündüğünü, acaba aklına geliyor muyum dediğiniz biri varsa, Niye benim aklımdan çıkmıyor? Şu aralar çok yoğun düşünüyorum. Evrensel boyutlarda da ne zaman nereye baksam onun ismini görüyorum. Ya da aklımdan bir şey geçiyor. Onunla alakalı bir anı oluyor ya da bir şey oluyor. Onu rüyamda görüyorum gibi dediğiniz bir boyut enerjisi içerisindesiniz. İşte o geçmişinizdeki o frekanslardaki döngüler tekrar hayatınıza girebilir. Burada ne dedik arkadaşlar? Ders almanız gereken bir takım konular var. Hani ben bu konuyu tekrar yaşıyorum. Bu ilişkiyi tekrar başlatıyorum ya da buna ilişkimize tekrar bir şans veriyorum ya da bu işe tekrar giriyorum. Artık ne gibi boyutunuz varsa arkadaşlar, buradan çok iyi dersler alacağınız bir enerji olacak. Yani ne gibi? Hayatınızda bir dönüm noktası yaşayacaksınız ve bu kadersel bağ sizin elinizde. Bunu yapmak ya da yapmamak size kalmış bir döngü. Hatayı tekrarlanıp o derslerden bir sınava, yani o sınavdan yine kalma ya da o derslerden o yanlışlardan ders çıkartamama gibi boyutlarınız olursa yine bir kısır döngü gibi aynı şeyleri tekrar tekrar yaşar ve size kendinize de çok zararlar vereceğiniz bir boyut olacak. Oradaki püf noktayı bulmanız gerektiğini de söylemek istiyorum arkadaşlarım. Hani ben nerede hata yapıyorum ya da bu ilişkide nerede ne eksik var ya da ne olması gerekiyor? Ne için ben net konuşamıyorum ya da böyle olursa böyle kabul ederim ama bir şekilde benim gönlümü almayı biliyor ve tekrar o kapımı açıyorum. Tekrar ona o imkanı sağlıyorum. İşte buradaki o frekansı kapatmanız gerekiyor. Boyut nerede? Sen ne yapman gerekiyor? Bu boyutu nasıl toparlaman gerekiyor? İşte bununla alakalı bir frekansı tamamlaman gerekiyor arkadaşım. Şimdi gelelim duygu ve düşünce enerjiniz arkadaşlar. Aklınızdaki kişi, bilinçaltı enerjileriniz, kafanızdaki o sorularınızın aydınlatma enerjisi neyse bize burada net açılımlar versin. Öncelikle arkadaşlar hayat enerjinizi, bakın hep kısa döngüden bahsediyoruz. Yine her zaman en başa hiç. Yani nedir? Hayat enerjilerinizde unutamadığınız, yoluna beklediğiniz ya da yine aynı şeyleri yaşamaktan korktuğunuz bir takım olayların içerisinde bulduğunuz bir döngünün içerisindesiniz. Şimdi yaptıkları ve yaşattıklarından dolayı pişman olmasını istiyorum. Peki pişman olacak mı? Aklınızdaki kişi yaşatılan veya yaşanan olaylardan dolayı zaten çoktan pişman olmuş durumda. Ama bu demek olmuyor ki aynı şeyleri tekrar yaşatmayacak anlamına gelmiyor. Bunu unutmayın. İnsanların ne dediğini düşündüğü her ikinizin de aslında umurunda değil. Yani onun geçmişi, sizin onun enerjisi, sizin aklınızdaki ne, kimin ne düşündüğü ya da bir takım olaylar Hiç umurunda değil. Yani nedir? Mesela sizin bir geçmişiniz vardır, kişinin yoktur. Onu kabullendirmeye geçebilir. Belki ailesel frekanslarınızda farklı mezheplerdesinizdir, farklı enerjilerdesinizdir. Ama bu onun için umurunda değil yani. İnsanların düşüncesi, senin geçmişin, o onun aklınızdaki kişi önemli olan benim enerjim, benim niyetim diyen bir frekansı var. Ama çok takıntılı bir karakter. Hani bazı şeyleri evet umurumda değil diyor ama kendi kafasına çok taktığı konuların olduğunu da söylemek istiyorum. Bazı şeyleri kabullenmeye geçmişsiniz. Ne gibi dersiniz? Bazen diyorsunuz ki ulaşabilecek bir kıyı bulamıyorum. Yani aklınızdaki kişi bazı konularda kime nasıl davranacağını bilemiyor. Belki kendi annesine, belki size, belki çevresine, hani nereye ulaşayım, ne yapmaya çalışayım? Bir kıyı bırakmadın. Sıkıntılar yaşadınız, engel koydunuz, birden çekip gittiniz ya da asla size ulaşmasına fırsat vermediniz gibi bir takım olaylarınız var. Çabalayan bir döngüsü olacak aklınızdaki kişinin. Artık bu zamana kadar çok siz çaba sarf ettiniz. Bu ilişkiyi siz kurtardınız. Artık onun bir şeyler yapması için görüş enerjisindesiniz. İzliyor olabilirsiniz bu döngüyü. Artık ışıklı gözlerle sevgi frekanslarınızın gündeme geleceğini, hani beklediğiniz bir haber, bir iletişim, unutamadığınız bir insanın geçmişinizdeki tekrar kaderinizde bir olacağını ama geçmişinizdeki insanın ya da şöyle söyleyeyim, gitmeli gelmeli kısır döngü diyoruz ya burada, ayrılmalı barışmalı bir ilişkiniz varsa da bunlarla alakalı bir takım sevgi frekanslarınızda blokajlar olduğunu, yani onun bir hayat enerjisi, sıkıntılı bir döngüsü, aile büyüklerine kadar sıçranan bir takım travmalar, bunlarla alakalı bir kaosun içerisinde olan arkadaşlarımız da var. Bazı konulara hayır deyin arkadaşlar. Her şey hani bir ki her şeye evet dememeye çalışın. Hani size karşı o an, o durum, o zaman döngüsü müsait değilseniz hayır demeyi bilin. Fırsatı siz yaratın. Size yönelik gelsin. Bakın kadersel bağ, çaba buradan başlayacak. İhanete asla tahammülü olmayan bir döngünüz var. Ne yaparsan yap, ihanet bana etme. Ben her şeyi kabul ederim ama ihaneti asla kabul etmem dediğiniz bir döngünün içerisindesiniz. Evet, kadersel bağlarınızda kaygılı bir döngünüz var. Bu kaygılı döngüden bir an önce çıkmak istiyorsunuz. Ama tez vakitte çıkacaksınız, unutmayın. Şimdi arkadaşlarım, Çabalarınız sonuçsuz kalmayacak. Sağlıksal bir takım problemlerinize dikkat edin. Ödemlere, şişmelere ya da böyle bacak, ayak burkulmalarına, bunlara çok dikkat edeceksiniz. Düşmeler dedi arkadaşlar. Düşmelere de dikkat edin bu aralar. Kabullenmeler, bazı şeyleri hayata hani ilkbahar ayları, Mayıs aylarının ortası 14, 15, 16 buralarda gelen iletişimsel boyutlarını kabule geçecek misiniz? Takıntılı bir enerjiden geçebilirsiniz. Bir takım olaylar, bir takım eliniz kolunuz bağlı olduğunuz, çaresiz kaldığınız olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu durumda da ulaşabilecek bir kıyı bulamadığınız bir döngü var. Hani çıkmazın içerisinde oluruz ya bazen, ben ne yapacağım, şimdi nasıl davranacağım dediğiniz bir döngü de olabilir bu döngü. Aynı şeyleri tekrar yaşamamak adına arkadaşlar birazcık hayır demeyi bilmeniz gerekiyormuş. Arkadaşlarınızla olan iletişimsel boyutlarınıza birazcık daha dikkat etmeniz gerekiyor. Onlardan hani istenilen bir şeye, hani arkadaşlardan gelen bir teklife, isteğe her şeye evet demeyin. Biraz isteklerinizi dile getirin. Hayır demeyi de bilebilirsiniz. Çok samimi görüştüğünüz bir arkadaşınız tarafından bir ihanete uğrayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Kadersel bağlarınızda çok güzel bir yenilenmeler olacak. Evet, yeni bir sayfaya başlayabilir ya da bu filmi tekrar yazabilirsiniz ve senaryonun sonunda çok güzel göreceksiniz. Hani bu kadersel bağlarınızdaki kişi benim niye hep alanıma giriyor? Kaderinizde çok güzel yenilenmeler var. Ama korkularınız ne? Aynı şeyleri tekrar yaşama korkusu. Evet arkadaşlar, kaygılarınız bundan ibaret ama buna son vereceksiniz. Yıkımlar çok yaşıyorsunuz. Kendi enerjinizde, kendi ilişkilerinizde, ailesel döngülerinizde. İnsanların enerjisinden çok yorulduğunuzu, düşüncelerini artık hani takmadığınızı, bazen böyle gölgesiyle dövüşen bir enerjiye sahip olduğunuzu, pişmanlık enerjisinde olan insanların farkına varacağınızı, sevgi frekanslarınızda istediğiniz bir boyut frekansına geçişler sergileyeceğinizi de görüyorum canlarım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.